Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Among Us videosuyla karşınızdayım. Bugün imposter'ım. İnşallah bu videoya güzel bir edit yapabilmişimdir. Videoya geçelim. Sanki her tarafta var. The Skeld map'indeyiz bu arada. Buradaki tek taktik. Lan yapamadım. Tek taktik budur işte. Tek taktik. Lan kim? Basamadık. Basamadık. Hızlı çıktı Rıza Baba. <clears throat> Double. <laughs> Bu kadar basit. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kısa sürdüğü için ikinci part ayarladım. İkinci partta da impostor denk gelmesi için 6 eldir falan bekliyorum bu arada. Ve The Skeld map'inde bulamadım. Miracle map'indeyiz. Bu elde lütfen çok kısa sürmesin. Bak. Tek attık. Neden ben? Ulan Dream, senin yüzünden beni ellerse var ya. Lan hayır. Of tamam. Kazandık bu arada. Bir kill aldığım anda oyun bitiyor. Bitti. Evet arkadaşlar. Bu eli bu sefer hiç beklemeyeceğim. Direkt ben başlatacağım. Yani ilk el.
Olan bu işte, kicklerler bizi. Uçuyorum lan. Start. Başta izlediniz yani, koymayı üşenmezsem 2-3 tane, yok lan 4 tane falan imposter olduğum elin şeyini koydum. Başlatın, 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 başlatın. Duvardan geçemiyoruz. Bu kapı niye açılmıyor? Hadi bir imp olalım. Imp, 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 imp. Crewmate olduk arkadaşlar ama hiç sıkıntı yok. Bu el bitince videomuz da bitiyor. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır, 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 hayır. Kill him. Ananı satayım. Burada kaldım. Burada kaldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyunlar size neler öğretir. Gelin lan buraya. Hayır ya, ben gene giremedim. Evet. Kill and entity. Lab. Laboratuvar. Gördünüz. İyi ki gitmemişim. <laughs> Gitmiş buna vermiş. Yeah, was an imposter. Oh. Beni kesen adam değil. Beni kesen ikinci impostor oluyor. <laughs> Lan bir dakika. Reaktör. Reaktör verildi, koş. Lan niye use'a basamıyorum? Lan hadi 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 hadi.
Bu yıldız kare falan onları daha yeni görüyorum. F3. Suçlu. Ay orange falan. Hadi hepsini kickleyelim. Hepsini kicklemeye oy verelim. Bir gidecekse bizim sayemizde de gitsin. Yellow'u koruyorlar, o yüzden turuncuya basıyoruz. Turuncu değilse yellow'dur. Bastılar bile çoktan. Naruto was not an imposter. Evet, yes. Oksijen bastı ya. Tam ikisi de yapıldı. Koş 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 koş. Ay. Sizce benim dediğim gibi mi yoksa değil mi? Kardeş, yellow diyorsun, geçiyorsun. O herif ne derse onu asıyorlar.
Aga yeter. Bas artık, bas. Bas, koruyorum seni, bas. Hayır, bana bas. Bana vur. Bana vur. Beni bıçakla. Beni bıçakla, herkes görsün seni. Oksijene de kaldı. Hayır ya. Mouse'un nerede olduğunu kaybettim. 36 10 6 9. Beyaz değil mi? Ya bak kaybettirecekler bize. Bence de beyaz lan. Beyaz beni öldürüyordu. Oylama bitince geri geliriz. Hadi. Ya, ne oylaması lan, oylama biteli çok oldu, bir dakika. Lan. İki görevim kalmış. Belki sadece benim görevim kaldır. Kim gitti? Kim gitti? Kim gitti? Oraya kim gitti? Lan oksijen. Bakın ne dedim. Aga yellow ya. Bas lan. Oha. Lan. Bunu da artık şey yapmışsınızdır. Haydi reis, haydi. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı, değilseniz bir dakika. Evet öyle bir şeyler. Hadi yapın bunları. Like atın, beğenin. Hadi görüşürüz.